Her vaktin hayır olsun Türk ırkı. Bugün bu vakit onuncu ayın yedisi gece saat üç otuz altı sıfır dört iki bin yirmi iki Cuma gecesi. Söyleyecek çok söz var. Reisin dediği gibi dümenci reisin. Kamerayı bulduk, tripodu bulamadık. Mikrofonu zor şartlar altında diriltmeye çalışıyoruz. Hani şairin dediği gibi ikisi bir arada olmadı gitti. Elin yurdunda, elin şartlarına uya uya usandım ben, bıktım ben diyen rahmete giden Ozan Arif misali, biz de kendi yurdumuzda yabancı, kendi yurdumuzda parya sloganıyla, söyleviyle dile çıktık, dile geldik. Bugünlerde bir reklam var İran üzerine. Yatıyoruz İran, kalkıyoruz İran. Sebep? Çok şey söylenebilir, çok şey dile getirilebilir. Ama doğrusu ne? Ben söyleyeyim. İran bu yıl itibariyle dokuz yüz kırk dokuz yaşında olan Türk devletinin İsfahan'da kurulduğu yerdir. Türklerin şaha kalkıp dünyaya yayıldıkları öz vatandır. Yani Anadolu çınarının toprak altındaki kökleridir İran. Çok şey konuşulur başındaki, karnındaki, altındaki, üstündekiler hakkında. Bizim derdimiz toprak. Üzerinde yaşayanlar bugün gelir, yarın gider. Sakarya misali çok önemli değil. Lakin Anadolu çınarını ayakta tutan kökler İran topraklarındadır. İran'ın başı ağrırsa, İran'ın canı yanarsa, kanı akarsa, Anadolu çınarı kurur, yıkılır ve yok olur. Ey kendini Türk zanneden Azerler, ey kendini Fars zanneden gafiller, o topraklar bizim. Biz oraya kanımızı canımızı verdik. Devletimizi orada kurduk. Bugün yapılmak istenen, Kurtuluş Savaşı'nda yedi düvellen yıkılamayan Anadolu Türk Turan İmparatorluğunu yıkmak, yok etmek üzere planlanmış, boyu uzun, aklı kısa birkaç ahmakın da desteğiyle akıllarınca İran'ı, pardon, Türk'ün kökünü, Türk'ün toprağını parçalayarak Anadolu'yu tabakta sunulan bir lokma gibi yeme planıdır. Ey büyük Türk milleti, uyan, kendine gel.